Merhaba arkadaşlar, ben Kitap dokuz yüz doksan bir'den Fa- kanalından Fatih. Bugün sizlere yeni videoda karşınızdayım. Bugün konumuz kitap tanıtacağım sizlere. Anime manga kitaplarından ee, Erkek Ev Erkeğinin Yolu iki. Şunu şöyle göstereyim. Kazuki Ono. Şöyle. Daha okumadım, okuyacağım. Bunu söylemem gerekmiyordu zaten. Şöyle. Şu da var. Arkasını gösterebilir misin? Bu var. Kayıp eşyalarını Azumi. <clears throat> Kayıp eşyalarını iki. Kayıp eşyalarını bir. bir. Goblin Slayer, Goblin Avcısı iki. Birincisi kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanaldan bulabilirsiniz. Okuduğum. One Punch Man, tek yumruk. Tek yumruk bu da, tek yumruk. Baktığınız gibi tek yumruk bu. Ben bunların hepsini kanalda okuyacağım, gösteririm o zaman. Şöyle göstereyim şimdilik. Ve Ölüm Defteri. All Your Not is Kill, öldür yeter iki. Şöyle. Şöyle burada. Bir dakika, geliyor. Geldim. İblis keser. Şöyle yapalım. İblis keser. İblis keser. Şöyle. Evet. İçini göstereyim sizlere isterseniz. Şöyle. Daha okumadım ama okuyunca iyice ben size gösteririm. Şöyle. Yine gösteririm ben size. Tek tek yazı, tek tek gösteririm ben size. Yakın okuduktan sonra tabii ki de. <clears throat> Tamam. Şu var bir de Chainsaw Man. Böyle bir şey kapağı. Böyle bir şey. Böyle bir şey. Biraz var ama neyse, boşverin. <clears throat> Şöyle şöyle arkası böyle.
İçi böyle. Bir de Jujutsu Kalesi. Gece böyle bir kitap var. Şöyle. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.